Merhaba arkadaşlar. Bu ikinci videomuz. Muhtemelen bundan sonraki videolarımda bu ikinci, üçüncü falan gibi sayısal paylaşımlarım olmayacaktır. Ee, bu başlangıç, yeni videolar olduğu için şimdilik hoşgörünüze sığınıyorum. Şu anda bir tane ben size katlama, yapıştırma olayına örnek vereceğim. Mesela nedir? Bu arada bol bol fotokopim var, çoğalttım. Önce onları çoğaltmak gerekiyor tek tek yapmaktansa. Mesela şu an benim çok sevdiğim bir albüm. Esmeray'ın Elveda Yavrularım. İnşallah bunu sizinle bir dinleti olarak da paylaşacağım zaten. Esmeray'ın Elveda Yavrularım albümünü ben size yapıştırarak göstereceğim. Ben tabii ki fotokopi çoğaltma işini yaptım. Kestim. Katlama işini yaptım. Size katlamayı da daha sonraları yine göstereceğim. Şu an yapıştırmaya geçmezden önce kat yerlerinden bir sert kartvizit, kredi kartı, cetvel gibi bir materyalle önce bir kat izini belirginleştirmeye çalışıyorum. Benim en çok tercih ettiğim bu hususta, özür diliyorum bu arada yoldan geçenler oluyor, onun önüne geçemiyorum. Dışarıda çekim yaptığım için. Bu konuda benim en çok tercih ettiğim kredi kartı, en sağlam, en sert malzeme. Onunla bir kattan önce, yapıştırmadan önce kat izlerini belirginleştiriyorum. Düzgün bir hizalama olması için. Su bazlı yapıştırıcımı kullanıyorum. Çok fazla üzerinden geçmeksizin daha ziyade tek bir seferde akışkanlığını koruyarak yapışkanını sürüyorum. Ondan sonra erkeği dediğim arka tarafını üzerine alıyorum, yapıştıracağım fakat bunun için mutlaka önce bir hizalamaya bakın. Resmin tarafı ön yüzle arka yüz birbirine uyum sağlasın diye. Ben az önce acele davrandım mesela bu kadar zamandır yapmama rağmen. Ön yüz bu olmasına rağmen arka yüzü hizalamadım. Yatay yapıştırmışım ve bu kapak araya gitti. Hizalamasına baktım. Ön yüz ve arka yüz hizalı. Getirdim. Önce bir ucunu yerleştirip parmağımla tutuyorum. Sonra benden taraf ucunu da hizalıyorum. Bu şekilde indirdiğim anda zaten kendiliğinden otomatikmen hizalı bir şekilde gönyelenmiş oluyor. Ondan sonra tekrardan eski kredi kartıyla yapıştırmanın sağlıklı olması için birkaç kez üzerinden geçiyorum. Diğer tarafını da yapıyorum. Size az önce bazı taşkınlıklar olabilir diye bahsetmiştim. Bu yüzde oldu.
Bunu tamamen kapakların fotokopilerini çoğalttıktan sonra deste halinde bu yığılacak ve ben ondan sonra kırpmalarını yapacağım. Bu arada şunu belirteyim. Plak koleksiyoncuları mütemadiyen ve ısrarla isterler ki doğal olarak kapaklarımız orijinal olsun, fotokopi saygısızlık. Ben de kabul ediyorum. Ben bunu ticari maksatla yapmıyorum. Şu anda elimdeki, örnek veriyorum, Esmer'e Elveda Yavrularım albümünden ben de takribi bilgisayardaki baktığım kayda göre on dört on beş tane var. iki, üç veya dört tanesi bunun kapaklıdır. Diğerleri çıplak bekliyor. Bunları çıplak koruma naylonlarına koymaktansa elimi rafa attığımda hangi albüm olduğunu bile-, bilebilmek için böyle bir yol, fotokopiyle çoğaltma tercih ediyorum. Nihayetinde bunlar benim kendi raflarımda ve en azından hangi albümün elime atar atmaz ne olduğunu biliyorum. Onun için bunu sakın bu şekilde yapıp, maalesef ülkede, e, öyle insanlarımız var ki herkesi tabii kastetmiyorum. Bunun fotokopi mi, o, kopya mı, orijinal mi olduğunu ayırt edemeyecek bu işe yeni başlayan, yeni gönül veren arkadaşlarımız var. Onların bilmezliğini, iyi niyetini suistimal ederek fotokopi olan kapakları orijinal albüm kapaklı diye pazarlamaya çalışanlar çıkabiliyor. Ee, bunun önüne maalesef insanoğlu işte, e, önüne geçilmiyor. Herkes bunun fotokopi kapak olduğunu beyan ederek de satmıyor. O yüzden buna dikkat etmek lazım. Kendi kapaklarınız için bunu yapabilirsiniz. Eğer bir plağınızı satmayı düşünüyorsanız lütfen ve lütfen onun fotokopi kapak olduğunu mutlaka belirtin. İnsanları aldatmayın. Teşekkür ediyorum. Tekrar söylüyorum. Abone olmayı unutmazsanız, pardon buradaydı herhalde. Abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Hoşça kalın.